Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cry of Fear oynuyoruz. İlk bölüm. <laughs> Hadi gel gidelim.
Kanka Simon nerede diyor. Bak, Simon'un evi burası.
Şimdi amacımız ne kanka?
Buraya geliyoruz kanka. E'ye tıklıyorum.
Oğlum.
Diyor ki "Simon is not home" diyor.
Ev...
Evde değil diyor.
Aynen öyle.
Ne yapacağız şimdi?
Gel. Kasabayı dolaşacağız herhalde kanka. Tamam. Buradan doğru gidiyoruz o zaman.
Door won't budge diyor.
Kanka şurayı bir zorlayayım ben. Tamam.
Aha, bir şey buldum.
Kilitli.
Şırınga buldum kanka.
Burası da kilitli kanka. Oğlum sakin. Ben de bir şey buldum kanka. Bu ne? Şarjör.
The interior is destroyed diyor.
Bu kapılar da kilitli.
The door won't budge diyor kanka.
Oyunun sesi yok gibi ya. Bir saniye.
Oo. Şarjör buldum.
Ha.
Kanka sensitivity kısayım biraz ya.
Oğlum.
Bak, burada bir kapı var. Aha, geçtim. Kanka, diğer bölüme geçtim herhalde. Geldin mi?
Oy, outfit'i aldım.
Lan benim silahım gitti.
Ciddi misin?
Vallahi silahım gitti.
Al şunu al. Attım bak yere. Oğlum ne oluyor anasını satayım.
Onlar nereden? Ha tam burada var, gösteriyor. Equip. Al al kanka onu.
Tava bas. Tava bas tava.
Al, nasıl atıyorum?
Atma atma. Şırınga buldum.
Al, drop attım. Silah attım ha.
Aldım aldım. Oh! Lan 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 geliyorlar geliyorlar.
Onu satayım onu.
Oğlum ups.
Kanka bunlar ne?
Oğlum bu ne lan? Geliyor musun?
Geliyor.
Aa geliyor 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 geliyor. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
Onu satayım bu ne? Ah.
Ananı satayım.
Öldüm kanka.
Tek atıyor kanka.
Evet.
Oğlum. Harbi sıkıntı.
Bunu nasıl yeneceğiz?
Harbi sıkıntı kanka. Oyunun sesi nasıl bilmiyorum ama. Geliyor bir tane.
Connect, disconnected diyor bana.
Bağlan bağlan tekrar bağlan.
Oğlum aklımı aldın lan. Hadi gel.
Var bir de kanka.
Geliyorlar.
Testereli öldü mü?
Geliyorlar yok.
Öldü.
<laughs> Mermi kalmadı ya.
Testereli nerede?
Orada ilerideydi en son. Geliyor.
Orospu.
Allah'ım pis. Geliyor.
Kanka bu.
Geliyor geliyor kaç.
Testereli mi geliyor?
Bilmiyorum. Yok o demiş. Bıçaklı geliyormuş. Allah'ım buna. Allah'ım buna. Oğlum vurdu lan bana.
Bana vurdu. İbnenin evladı.
Testere geliyor kaç. Kaç kaç.
Kanka silahın var mı başka?
Yok. Çok manyak geliyor.
Kanka çıkıyor.
Ananı satayım.
Bırak.
Oğlum öl lan. Öl lan. Oğlum ölsene. Kalk. Oğlum beni öldürdü bu lavuk.
Öldürdü. Çocuğunu nasıl öldüreceğiz kanka?
Bilmiyorum valla. Harbi sıkıntı. Burada bir tüfek vardı.
Kanka koşarak mı geçsek oraya? Abi ben her seferinde böyle koşarak mı yapsam ya?
Oğlum ne oluyor lan? Mermiyi harcamayacağım. Oğlum.
Kanka job var. Job al eline.
Geliyorlar lan geliyorlar. Oğlum.
Of. Bırak oğlum. Çocuğu kafama kafama vurdu kanka.
Kanka job işe yaramıyor ya.
Lan nasıl koşuyor piçe bak. Kanka bence orayı koşarak geçeceğiz ya. Başka türlü geçemeyiz orayı.
Koşarak geçemeyiz ki oraya. Geliyor.
O ibneyi nasıl öldüreceğiz kanka? Ne lan?
Canım az kaldı. Lan tükürük fırlatıyor.
Testereli geliyor.
Kaç. Kaç kaç. Tamam öldü.
Aa öldü. Koş kanka koş.
Geliyor. Kanka tabancada mermi kalmadı.
Kanka kapıların önlerine bak, orada lootlar var.
Oğlum bunlar tükürüyor. Kaç kaç kaç.
Ne?
Kaç. Gel gel yanıma gel.
Kanka staminası çok.
Oğlum aklımı aldı ya.
Onuruz. Kim vuruyor oğlum bana?
Al burada mermi var.
Neredesin?
Aha bıçak buldum. Yok şırıngaymış. İki kanka.
Oğlum ne oluyor?
Şöyle bastım şöyle.
Ha.
Canım fullensin. Kanka nereden gideceğiz?
Yanıma gel. Yanıma gel yanıma. Buradan herhalde. Gel yanıma.
Neredesin?
Ne oluyor oğlum, sakin ya.
Oğlum daha yeni başladık. Öldüm ama.
Av tüfeği tek atıyor kanka.
Ne?
Av tüfeği diyorum, tek atıyor.
Aha yeni silah buldum.
Geldi arkanda.
Kanka yeni Glock buldum.
Of.
Of. Abi şeylerin üstüne çıkamıyoruz ya. Bok gibi bir şey olmuş kanka.
Oğlum ben niye feneri kapalı oynuyorum?
Aa burada tabanca var bir tane gel.
Ne oluyor lan? Kim geliyor oğlum? Biri geliyor kanka. Bir yerden ses geliyor. Ne oluyor oğlum? Canım yok ya. Lan yukarıdaymış. Tükürük atıyor lavuk. Sabit durma, sabit durma. Bandaj falan da yok ki baba. Basalım. Koş kanka koş.
Mermi lazım.
<gasps>
Can yok mu?
Oğlum sallanma, canım yok.
Canın var mı? Sana şey vereyim.
Oğlum ne oluyor anasını satayım ya.
Kanka koru beni. Koru beni.
Kanka geldiler. Büyük bir şey geldi.
Al yere şey attım. Şırınga attım yere.
Büyük bir şey geldi.
Ne oldu oğlum, öldün mü?
Oğlum ne oluyor anasını satayım.
Kanka bu ne? Bak bu ne?
Kocaman bir şey geldi kanka. Seni nasıl izleyeceğim?
Kanka bu ne? Kocaman bir şey var.
Hmm. Ben de av tüfeği vardı. Yere düştüyse al.
Aa bana kim vuruyor?
Yukarıdan <laughs> vuruyorlar yukarıdan. Oğlum neye bakıyor lan o? Beni kaldırabiliyor musun? Aa geldi sana geldi.
Abi bokunu yemiş yapma.
Oğlum izleyemiyorum seni ya.
Beni izliyor musun?
Yok izleyemiyorum.
Kanka baka girdi bu abi.
Bu çocuğu.
Tek mi attı?
Tek attan.
En baştan başlatmasın da kanka.
<laughs> Öyle yapacak.
Ciddi misin sen ya?
Yok, bölümün başından başlatır.
Yo. Aa,
Aa, beni yine attı şu.
bekliyorum. Geldin mi?
Geldim, devam.
Bak şurada bir tane yaratık var. Peki lan. Şurada bir tane silah var kanka, onu al istersen.
Şurada Glock var kanka. Ben Glock 19 aldım.
Tamam. Gel. Geliyor musun?
Devam.
Abi envanter de gidiyor kanka ölünce. Yukarıdalar.
Orospu çocuğu neyle vuruyorsun amına?
Oğlum. Mermi kalmadı ya.
Bana döndü piçler kanka. Öldün mü sen?
Kanka ben ölmedim de.
Ha?
Sen öldün mü?
Yok kanka da piçler rahat bırakmıyor beni ama.
Dümdüz gel, dümdüz gel. <gasps> Onun
Sen nerede?
aklım aldı. İlerledim ben. İlerledim baya. Gel. Arkandayım. Kanka. Oğlum çok hızlı.
Atlaydım anasını satayım bir anda öldüm. Az siktir, mermi bitti kanka.
Aynen. Aynen öyle. Kaç.
Burak felaket koşuyor, staminam yok.
Ne oluyor oğlum ya? Nasıl geçeceğiz buraya? Cephane ara kanka. Lan ne oluyor anasını satayım?
Bu çocuk tükürüyor kanka ya raydık. Burak buraya gelemez gel.
Oğlum. Geldi arkanda arkanda. Uf. Oğlum.
Kanka gel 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 yanıma gel yanıma gel.
Oğlum gelemiyorum.
Işığı kapat, ışığı kapat. Mala dönüyor kanka, ışığı kapat.
Kapat da buradan nasıl çıkacağız? Bak yukarıdan.
Oğlum şu piçler tükürüyor ya.
Babam mermi sıkıntısı var ya. Geldi.
Ay orospu evladı.
Koşuyoruz mu yan taraftan? Çıkabiliyoruz mu oradan?
Yok kanka buradan çıkılmıyor. Gel lan. Gel lan. Gel.
Ne oluyor oğlum, sana mı vurdum lan? <laughs> Onunu satayım. Oğlum ne oldu lan?
Kanka beni kaldırabiliyorsun herhalde.
Yok. Aa. Oğlum bunu nasıl öldüreceğiz kanka? Ne bir silah var ne bir mermi var.
Kanka bence silahları hiç harcamayalım.
Oğlum. Aha.
Buna yeter bence.
Sanmıyorum ama. Ne oldu oğlum oyuna ya?
Kanka bence 6 F4 dene.
Aynen.
Değil mi ya? <laughs> Bu oyun.
Arkadaşlar video bu kadardı. Oyun sıkıntılı biraz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.